Belirtmek istediğim birçok şey var ama öncelikle rahmetli olan tüm divan kurulu üyelerimizin adları okunanlara rahmet diliyorum. Çok değerli abimiz Haluk Mete Beyefendi'ye rahmet diliyorum. Ve çalışma arkadaşım Erdem Şatıroğlu'nu çok genç yaşta kaybettik. Ona da rahmet diliyorum. Ve Engelliler Günü'nün tüm engellilere iyi şeylerin konuşulacağı, yapılacağı, planlanacağı günler olarak yürümesini diliyorum. Tüm seçilen kurullarımıza da başarılar diliyorum. Ve tebrik ediyorum hepsini. Şimdi çok garip bir divan toplantısı oldu. Ama ben, Sayın Başkan benden yaşça büyük olduğu için biraz kendimi frenleme ihtiyacı duyuyorum. Konuşulan şeyler çok ağırdı. Yani neden bunu yaptığını bilemiyorum. Sayın ikinci Başkanım kendisinin yanına gitti iki kere. Bu süreç içerisinde Divan Başkanı'nın yanına giderken Engin Baltacı Beyefendi, o benim aile dostum. Başkanım müsaade edin de ben gideyim bir konuşma yapayım dedi. Ben de tabii hay hay dedim. Şimdi yapılan konuşmaları buralarda anlatmak, etmek, bunların bir Beşiktaş'a faydası yok. Beşiktaşlara maddi ve manevi destek vermekten başka ve korumaktan başka asli görevi yok. Ama manevi anlamda söylemek istediğim şu ki, şahsi ve kişisel tavırlar koyarak, kavga ederek bir yere varamayız. Ben bu seneyi birlik ve beraberlik yılı yapalım dedim. Ama maalesef bu şu ana kadar yürümedi ama umuyorum ki bundan sonra yürür. Bu sebeple çok fazla şahsi konulara girmeyi de arzu etmiyorum. Bunları biz yüz yüze kendisiyle konuşuruz. Sürekli olarak ikinci başkanıyla beni arattıran Sayın Divan Başkanımızın kurullardan sorumlu yönetim kurulu üyem ikinci başkanımla konuşmasından neden rahatsız olduğunu da anlamış değilim. Sonuç itibariyle sizin ikinci başkanınız beni aradığında her şekilde konuşuyor. Gereken saygı ve sevgiyi de gösterdiğimi sanıyorum.
Bu disiplin konusu uzun uzun tartışıldı. Arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim. Lütfen buradan çıktıktan sonra tüzüğümüzü bir okuyun. Yine hata yapılıyor, yine hata yapılıyor. Şöyle ki genel kurula kişi, yani cezayı alan kişi kendi isterse genel kurula taşıyabilir. Yönetim kurulunun genel kurula taşıma yetkisi olduğunu düşünmüyorum. Haksız mıyım? Evet, bizim yetkimizde değil. Dolayısıyla birlik beraberlik yılını ilan ettiğimiz bu süreçte bu kadar kavgaya gürültüye hiç de gerek yok. Aklıma gelenlerden başlayayım önce. KPMG raporu. KPMG raporu benim zamanında 3 sene, 3,5 sene evvel seçimlerden evvel ifade ettiğim bir konuydu. Çünkü Sayın Serdal Adalı Bey ben 7 sene inceleyeceğim dediği zaman biz de 10 sene inceleriz. Çünkü ben o dönemin içindeydim. Ve bütün arkadaşlarımın, çalışanların bildiği bir konu var. Yöneticilerimin de bildiği bir konu var. Bundan evvelki yönetim kurulunun da bildiği bir konu var. Ben bu rapora zerre kadar müdahale etmedim. Bu rapor çıktı. Bu rapor söz verildiği üzere çıktı ve Sayın o gün Genel Sekreter genel hatlarıyla istisnai durumların hepsini tek tek okudu. Bu rapor onun akabinde SPK avukatlarına, bürosuna ve İçişleri Bakanlığı Denetleme Kurulu'na tevdi edildi ve bir hukuk bürosuna da gönderildi. Hukuk bürosuna giden bu dosyayı hukuk bürosu evraklarını tamamlayarak davalarını açıyor. Şu ana kadar 11 dava oldu. Bir 6-7 tane daha davanın açılabileceği öngörülüyor. Dolayısıyla KPMG raporunu bu davaların açılması bitmeden dışarıda bizim değerlendirme şansımız yok. Yasal olarak da yok arkadaşlar. Sonuç itibariyle ben görevimi yaptım. Bana itimat ediyorsanız verdiğimiz hukuk bürosundan da ne geliyorsa gereken yapılıyor. Buna ben de dahil. Bir iki tane dosya benimle ilgili geldi. 60 olduğum imzalarla ilgili. Gereken neyse ben yapacağımı söylemiştim. Yine de yapacağım. Buraya geldiğimiz 3 sene evvelini hatırlatmak istiyorum sayın üyeler. 3 sene evvel geldiğimizde her şey unutuldu galiba. Elektrik sorunu vardı. Bunlar hafife alındı. 6 aylık maaşlar ödenmemişti. UEFA'ya gidebilmek için yapılması gereken borçsuzluk yazıları yoktu ve biz bu süreci Elimizdeki cebimizdekini koyarak ve 675 milyon euroda, pardon TL'de kefalet vererek ayakta tutmaya çalıştım. Şimdi burayı yönetecek burada adam yok demek biraz hoş olmadı. 3 milyar borç gelene kadar ağzınızı açmadınız. Ben de dahil. Siz de dahil. Efendim ben ilgili kişiye söylüyorum. İlgili kişiye söylüyorum. Müsaade et. Dolayısıyla o gün Şenol Güneş, affedersiniz. O gün Şenol Güneş giderken herhangi bir şekilde bir yorum yapmıyorsunuz. Bugün yorum yapıyorsunuz. Şenol Güneş o gün buradan gönderildi sevgili divan kurulu üyelerim. Gönderildi. Yani bir şekilde zorlanarak gönderildi. Dolayısıyla artık hocamızla ilgili de konuşmaya gerek yok. Dediğiniz gibi teknik direktörümüzdür, başımızdadır. Başarıya ihtiyacımız olan bir süreçte ondan çok iyi faydalanacağımızı düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ın çocuğu demişler. Arkadaş diyor ki bilmiyorum burada mı? Ya size ne rahatsızlığı var ki, ben kimin çocuğuyum? Tabii ki buranın çocuğuyum. Trabzon'un çocuğu diye bağırdıklarında itiraz etmiyorsun da buna mı arkadaşım itiraz ediyorsun? Ha? Ben 5 tane hocam değiştirmedim 3 senede. Ben geldiğimde zaten bir tanesi vardı. Benimle alakası yok. Kendisi gitmek istiyor. Bunu defalarca anlatıyorum ama olmuyor. Israrla anlamak istemiyorlar. Daha sonra bu taraftarın gönlünde yer olan hocayı getirdik. Sergen Yalçın hocamızı getirdik. Yaşananları siz de biliyorsunuz. Söyledim. Ben zarar veriyorum artık dedi. Gitmek istiyorum dedi. 2 kere durdurduk. Ama gitmek istedi sonuç itibariyle. Onun üzerine ben 3. hoca dediğiniz Önder Karaveli benim altyapı hocam ya. Geçici olarak bizim kullandığımız bir hoca. Onu da rakamın içerisine koyuyorsunuz. Şimdi 5. hoca Şenol Hoca 5 diyorsunuz. Daha Şenol Hoca'yı değiştirmedik. Rakamlarda böyle eksecere etmenin hiçbir faydası camiaya olmaz. Az evvel ifade ettiğiniz gibi 45 milyon euro borç var. Bunun faizi 28 milyon euro diyorsunuz. Ben hiç böyle %52 falan euro faizi görmedim Sayın Başkan. Yani rakamları biraz daha irdeleyebilirsiniz. En azından çok genç arkadaşlarımız geldi. Gayet de iyiler. Teşekkür ediyorum. Onlardan sorup bunları alabilirsiniz. 540 milyon tazminat hükmedildi ve biz bir üst mahkemeye gönderdik. Bunu daha evvel de söyledim. İlgili kişiler bunu yarın siz üst mahkemeye getirmediniz diye sizi sorumlu tutarlar. Yargı 6 ay sonra gerçekleşse ne olur? Bir sene sonra gerçekleşse ne olur? Hiç olmazsa karşınızdaki insan gelip de benim savunmamı yapmadınız, beni haksızlığa uğrattınız demesin diye biz bunu yaptık.
Yani yargının karar vermesini durduracak, engelleyecek bir şey yapmadık. Mahkeme, ben rapor aklanmak için bir vesiledir demedim. Mahkemeler aklanmak için bir şanstır. Eğer kendinizde bir sorun olmadığını düşünüyorsanız mahkemeler sizin aklanmanız için bir vesiledir. Niye dert ediyorsunuz anlamında söyledim. Çünkü o kadar dert ediliyor ki sürekli olarak saldırı yapılıyor. Yani biz camiaya gereken hizmeti vermeye gayret ediyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Haklarını koruyoruz. Buradan kimsenin şüphesi olmasın. Ben buraya geldiğim tarihten itibaren 3 yıldan beri ben başkalarının imzalamış olduğu futbolcularla ve kontratlarla baş başa kaldım. Ancak bu seneden sonrası için bizim kendimize ait bir yapı söz konusu olacak, kontratlar olacak. Ve en önemlisi mali anlamda şunu söylemek istiyorum. Geldiğimiz zaman borç 3 milyardı, 600-700 milyon faizi vardı. 3-600, 3-700, üstüne 800 tekrar bir dahaki sene derken rakamlara baktığınızda sadece benim dönemimde yapılmış olan zararın 300 milyon TL olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla kendi dönemimle ilgili yapabileceğim her şeyi yaptım. Ama gelen faiz yükü belimizi büküyor. Bu para 3 milyar olduğu zaman aynı sesi hep beraber çıkarmalıydık. Ama bunu Yalçın abi yaptığı için de adamı görevden aldılar. Yani benim 3 milyar TL aldığım borçtan kaynaklanan büyük bir sıkıntım var. Bu faizleri bir şekilde biz taşıyamaz haldeyiz. Ancak ekonomik anlamda kulübü doğru idare ettiğim konusunda hiçbir şüphem yok. En azından delikleri kapattık, giderleri kapattık, elimizden gelen her şeyi yaptık. En önemlisi pandemi döneminde 4 tane kupa geldi buraya. O dönemin başkanıydım. Kolum kırıldı, 3 kere Covid oldum. Herkes evinde oturduğu zamanlarda mecburen tabii ki ben buralarda mücadele etmeye devam ettim. Eleştiriye varım. Eleştirilmek benim için çok büyük bir sorun değil. Aslında faydalandığım da bir mekanizma. Ancak öyle hakaret edilmek, aşağılanmaya çalışılmak hiç önemli değil diyemezsiniz burada. Ben kimseyle ortaklık yapmayı düşünmüyorum. Kimsenin de komşusu olmayı da düşünmüyorum. Bu abes kelimeleri şiddetle de kınıyorum. Yaklaşık 300 milyon zarar ettiğimizi ifade ettim az evvel. Özellikle belirtmek istiyorum. Boyd 180 milyon kulübe yük olmuştur.
Ljajic 220 milyon TL'dir yükü. Lens'in 240 milyon TL'dir yükü. Douglas'ın da 80 milyon euro olmak üzere 700 milyon yaklaşık bu kullanılmayan futbolculardan, kullanılamayan futbolculardan yapılmış bir zarar var. Pandeminin verdiği zararda 115 milyon euro, yaklaşık 2 milyar 300, yani toplam 3 milyar lira benim yönetimimden kaynaklanmayan problemimiz var. Eğer pandemi olmamış olsaydı bu kulüp belki şu anda 2 milyar daha az borçlu olacaktı. Dolayısıyla biraz olsun insaf rica ediyorum. Yapılan yanlış hiçbir şey yok. Elimizden gelen her şeyin en iyisini yapıyoruz. Ve sonuç itibariyle de geldiğinizde borçları ödeyeceğiniz diye öderiz biz diyen Sayın Divan Başkanı'na şunu söylemek istiyorum. Ben Beşiktaş'ta Beşiktaş için varım. Eğer bunu ödeyecekseniz, ödeyebilecekseniz veya bunu bir şekilde kapatacaksanız biz size hizmet etmek bizim boynumuzun borcu. Buraya gelirsiniz, oturursunuz, biz de size gereken desteği veririz. Çok fazla konu var yazılmış olan ama müsaade edin, çok yorgun bir, kötü bir divan kurulu geçiriyorum. Müsaadenizle ben buradan şu an için gitmek istiyorum. Çünkü hiç hoş olmayan bir tarzda başlayan konuşmayla bu ortamın bu hale gelmesi Beşiktaş'a yakışmamıştır. Ben çok daha fazla bu konuyu irdeleyerek Beşiktaş'ın dışarıda tartışılabilecek kötü durumlarda olmasından kaçınmak istiyorum. İşte asıl fedakarlık, şahsi itiş kakışları bir kenara Beşiktaş'ın bırakabiliyorsanız en büyük fedakarlığı yapmış olursunuz. Beşiktaş şimdilik yönetim kurulu olarak bize emanet. Bizden sonra herkes burada gelip görev alacak. Biz de onların yanında eleştirilerle ama ölçülü ve saygılı, kimseyi aşağılamadan görev yapmaya, onları yapanlara destek olmaya devam edeceğiz.